Sen biraz sonra
İçmek için sizi bekliyorum şu an.
Tüketebileceğimiz sağlıklı et kaynaklarından bir tanesi keçi ve koyun eti. Çünkü daha doğal besleniyorlar. Aşağıda şimdi 70 hektar meramız
Dur.
Korkutmayın da şu. Alo. Lan niye korkutuyorsun?
Doğaldır.
Merinos'un orijini İspanya. Ama İspanya'da dünyanın her tarafına dağılmış durumda. Avustralya'da, Amerika'sına kadar var. Bir geçmişi var. Tamam. Sağ olun, iyi günler. Şu an yoğunluk yaşadığımız günler, doğumlar başladı koyunlarımızda. Bu senenin ilk kuzuları doğmaya başladı. Şu anda gayet iyi gidiyor. İkizlik durumumuz da iyi. Anadolu coğrafyasında bildiğiniz gibi koyun önemli bir ırkımız ama son yıllarda biraz azalmıştı ama son zamanlardaki bakanlığımızın desteklemeleriyle sayının tekrar artmaya başladığını görüyoruz. Koyun ve buğday bizim coğrafyamız için önemli iki bitkisel ve hayvansal ürün diyebiliriz. Bu anlamda fakültemizde şu an koyunculuk faaliyetlerini artırarak sürdürmeye çalışıyoruz. Burada tabii ki eğitim, araştırma, uygulama hepsi bir arada yürümüş oluyor. Bu arada da tabii ki bir miktar üretim de gerçekleşmiş oluyor. İkizlik oranı biraz önce bahsettiğim gibi fena değil. Şu an kullandığımız ırk da bu bölgenin genellikle yaygın olarak yetiştirilen ırkı kıvırcık ve merinos melezlerinden oluşan hayvanlarımız söz konusu. 40 civarında koyunumuz doğurdu. Yaklaşık 65'e yakında kuzumuz var. Yani %50'ye yakın bu ırk için fena olmayan bir ikizlik oranı söz konusu. Tabii 130 civarında koyunlarımız diğer bölmelerde şu an doğuranlar bölmelerde söz konusu. Dışarıda da doğumunu bekleyen hayvanlarımız var. Geçen karın bereketiyle beraber doğumlarımız da başladı. Aslında biraz soğuklara denk geldi diye endişe ettik ama şu an için Allah'a şükür önemli bir sıkıntımız yok. Gayet güzel gidiyor. 200'e yakın bir kuzu elde etmeyi bekliyoruz. Zaten dişilerimizi de damızlık olarak ayırıyoruz ve buradaki kapasitemizi biraz daha artıracağız. Çünkü altyapımız buna aşağı yukarı müsait. Üretimimizi artırmayı hedefliyoruz bu anlamda. Dişilerimizi damızlık olarak, erkeklerini ise kurbanlık ya da etlik olarak besiden sonra satışı gerçekleşiyor. Geçmişte her nüfus başına bir tane koyunumuz vardı. Yani nüfusumuz 45 milyonken 45 milyonda koyunumuz vardı. Şu an nüfusumuz 80 milyona ulaştı ama koyun sayımız maalesef azaldı. O nedenle yine üretimde de diğer hayvanlar yanında koyunculuğa da ve keçi yetiştiriciliğine de biraz daha fazla önem vermemiz gerekiyor. Bu sene daha iyi gibi. Geçen sene biraz kuzu payımız bu seneye göre daha fazlaydı. Şu anda onlar devam ettiği için 24 saat burada arkadaşlarımız görev sürüyor. Çünkü doğumdan sonra müdahale önemli. Annenin doğumda zorluk varsa müdahale etmemiz, doğumuna yardımcı olmamız gerekiyor. Ama genellikle doğal olarak kendileri doğuruyorlar. Sadece müdahale gerektiğinde bir tek tük biz yardımcı oluyoruz. Ondan sonrasında yavruyu yalayıp kurutması gerekiyor annenin. Sahip çıkmıyorsa yani annesini emzirmemiz gerekiyor. Çünkü doğumdan sonraki ağız sütü dediğimiz kolostrum ilk yarım saat, bir saat içerisinde hayvanın alması, tüketmesi son derece önemli. Bu çünkü doğumdan sonraki günlerde yavrunun hayatta kalma şansını artırıyor.